Bir dağ köyünde üç farklı köprü vardı. Birinci köprü renkli çiçeklerle süslenmişti. İkinci köprü sağlam taşlarla inşa edilmişti. Üçüncü köprü ise eski ve sallantılıydı. Köyün bilge rehberi bir grup gezgine bu köprüleri gösterdi ve HangisiniSeçerdiniz diye sordu. İlk gezgin hemen çiçekli köprüyü seçerim çünkü en güzel görünüyor dedi. İkinci gezgin taş köprüyü seçerim çünkü en sağlam olanı diye cevap verdi. Üçüncü gezgin ise tereddüt etti ve rehbere bu köprüler nereye çıkıyor diye sordu. Bilge rehber gülümseyerek köprülerin sonunu gösterdi. Çiçekli köprü bir uçuruma gidiyordu. Taş köprü bir labirentin içinde kayboluyordu. Eski köprü ise köyün merkezine ulaşıyordu. Gezginler şaşkınlıkla rehbere baktı. Rehber, ilk gezgin görüntüye aldanarak yanlış seçim yaptı. İkinci gezgin sağlamlığa odaklandı ama sonunu düşünmedi. Üçüncü gezgin ise doğru soruyu sordu ve gerçek yolu buldu. Hayatta size sunulan seçenekleri sorgulayın. Çünkü gerçek yol doğru soruların ardında saklıdır, dedi.